Herkese iyi akşamlar. Kim Bildi'nin yeni bölümünden, daha doğrusu ilk bölümünden hepinize hoş geldiniz diyoruz. Kim Bildi yeni nesil, yeni özel bir e, yarışma konsepti. Ben Emir, e, yarışmacılarımızdan e, Arda,
Merhabalar.
Meriç
Merhaba.
ve Efe, dördümüz her hafta e, çeşitli e, konseptlerde, çeşitli konularda yarışacağız. N B A Fantezi hakkında yarışacağız. Sorare'de yarışacağız. E, İddia'da yarışacağız. Premier Lig Fantasy'de yarışacağız. Yerine göre FIFA yeni adıyla E A F C'de yarışacağız. Football Manager'da yarışacağız. Bilgi yarışmasında yarışacağız. Yani özetle yarışacağız ama en önemlisi eğleneceğiz. Sizin de eğleneceğinizi umuyoruz. Fazla lafı uzatmadan hemen ilk bölümümüzle başlayalım. Her pazartesi günü N B A Fantezi konuşuyor olacağız. Tabii N B A e, şu anda normal sezon bitiyor olduğu için e, N B A Fantasy'yi biz özel bir konsepte çevirdik. Kendi aramızda ufak bir draft yapacağız. Bu draft'in kuralları çok basit. Beşer oyuncu seçeceğiz. Point guard, shooting guard, small forward, power forward ve center. Beş mevkiden de birer oyuncu seçmiş olacağız böylece. E, marquee oyuncu listemiz var. Bu listeden bir kişi olacak. Bir de sürpriz isim olarak yüzde yirmi beş ve altı ligde şu anda seçili olan bir oyuncu seçeceğiz. Bir hafta boyunca bu oyuncu puanlanacak, bu oyuncular puanlanacak ve ilk haftanın N B A Fantasy'deki galibiyetini bu şekilde belirleyeceğiz. Ama drafta başlamadan tabii her hafta, e, biz sadece yarışmayacağız. E, güncel konuları da konuşacağız. N B A'de de, e, normal sezonun son haftası. Özellikle Batı felaket karışık durumda. Ne diyorsunuz bu playoff play-in yarışına? Arda, senle başlayalım.
Bizim Phoenix gidici.
Phoenix,
Zaten fikstür de zor.
Phoenix'in hiç şansı yok değil mi şu anda?
Phoenix'in şansı çok zor yani.
Abi dörtte dört yapsa üstündeki takımların hiçbirini hiç maç kazanamaması falan lazım galiba.
Evet, yani son maçların hepsinde kaybettiler o Doğu turunun. Yani son maça kalırsa sezonun son maçı Phoenix, bakıyorum Phoenix Sacramento deplasmanında.
Sacramento'nun da kaybetti.
Çok önemli yani. Sacramento maçı salmayacak.
Kesin ona kalsa bile Sacramento deplasmanında bunlar kaybeder. Yani onun dışında Phoenix yok ya Phoenix.
Kesin.
Kevin Durant de sakatlandı zaten.
Phoenix zaten abi play-in'e girse ne yapacak ki zaten?
O sakatlanınca bitti.
Ne yapabilir ya?
Evet. Girse ne yapacak yani. Ama onun dışında Batı yani Denver, Clippers, Golden State.
E Ben açıkçası abi Dallas yerine Phoenix'i görmek isterim.
Yani dört ile sekiz arası çok acayip.
Ya hepsi
Ya hatta üç ile sekiz yani Lakers öyle iki üç maç kaçırırsa onlar da sıkıntıya giriyor.
Hepsi aynı şu an.
Lakers da örneğin salamıyor şu anda.
Ya işte evet, yani bu son hafta çok şey. Son hafta çok karışık yani.
Abi şu an öyle bir şey ki Lakers üç maç kaybederse abi adamlar play-in'e düşebilir. Adamlar üçüncü sırada bu arada.
Şimdi mesela bu hafta Lakers Denver maçı var.
üçüncü.
Minnesota Minnesota Memphis maçları var yani. Hep böyle final maçları var yani.
Minnesota Memphis maçında kavga çıkacak kesin. Ja Morant, Edwards falan filan. Kesin izlenmesi gereken maç yani.
Bu haftanın en kritik maçlarından biri.
Efecan, senin de sanki şampiyonluk için favorin O K C olabilir gibi bir his var içimde ama tabii çok da bilmiyorum.
Abi aynen ya.
Ne diyorsun? Genel hem playoff hem şampiyonluk için.
Ya abi yani istediğim takım diyelim. Favorim demeyeyim de yani istediğim takım diyelim. Şampiyonluk görsün gençler ya.
Lakers kötü yendi O K C bu arada. Hiç free throw atamamış.
Valla
Free throw atamadı yani. O da saçmalık ya abi. Her türlü free throw atması gereken ya.
Nasıl free throw atamıyor abi koskoca maç?
O, o, o da saçmalık. Hakemler resmen komplo kurmuş da yani şey.
O K C Houston'a da yenildi bir önceki maç.
Bu arada O K C'nin iyi takımlara karşı Batı'nın şey çok kötü yani.
Bu bir mesaj yani aslında playoff için. Öyle kolay değil Oklahoma'nın şampiyonluğu.
Böyle
Ya mesaj abi şu anda
Çok çaylak adamlar.
on, on yedi maçta beş galibiyetlerim ne var?
Oklahoma Oklahoma şu anda abi adamla on dört mağlubiyetleri var abi. İkincinin yirmi yedi mağlubiyeti, yirmi sekiz mağlubiyeti var yani. Adamlar rahat. Hani şu anda diğerleri kasıyor. Onlar kasmıyor. Onlar garantiledi birinciliği zaten.
Abi şöyle bir gerçek de var ama yirmi beş yaş ortalaması olan bir takım yani.
İki hafta önce mi ne yani? Abi saçmalık. Müthiş yani. O Sam Presti abi işte G M o adama verin yani. Saçma sapan takımları şampiyon contender yapıyor yani. Müthiş bir adam. Sam Presti bu arada James Harden'dır, Russell Westbrook'tur, Kevin Durant'leri falan getiren adam da o.
Aynen.
Yani mü- müthiş bir herif gerçekten yani.
Zaten Nagelsmann gibi bir antrenörleri var zaten.
Şu anda
otuz sekiz yaşında.
<laughs>
Ben de Arsene Wenger'in Arsenal'ine benzetecektim ama güzel.
çok güzel kadro. Abi yani şey de yok yani örneğin hani böyle herkes böyle yok iki yıldız, üç yıldız falan filan. Hani tamam hani şey süperstar hani hani tamam hani onlarda bir tane var yani ona rağmen her takım hani rol topçuları işini çok iyi yapıyor ya.
Evet.
Yani Hartenstein olsun, o J-Dub Williams'ın, Jalen Williams yani müthiş topçu gerçekten ya.
Abi Isaiah Joe falan da
Isaiah Joe, Wiggins, Dort, saçma sapan adamlar yani çok önemli şutlar çekiyor abi. Yani iyi yani gerçekten çok iyi takım yani.
harbi saçma sapan adamlar.
Çok e- en komple takım bana onlar geliyor yani gerçekten ama şampiyon kim olur derse abi Boston'ı geçmek çok zor ya yani. Boston alabilir yani.
Orada da Cleveland, Boston ikisi ayrı bir seviye gibi.
Hı hı. Boston,
Ama Boston çok üst bir seviye ya. Playoff yani.
Boston bir de yani
Indiana'da
bir de Boston'ın e, wage'inde de açık varmış. Seneye Porzingis ya da Jrue Holiday'i takaslamayı planlıyorlarmış. Son seneleri yani bu efsane kadro.
Marcus Smart geri gelir abi o zaman.
Marcus Smart basketbolu bıraktı artık ya.
Defans için.
Seneye Euroleague, Hapoel Tel Aviv'e falan düşer abi.
Yok artık. Yok ya o şu anda iyi bir takımda olsa yine zaman alırdı da süre alırdı da Washington direkt gençlere yönel <laughs> yöneliyor.
O K C'ye ikna oldum Efecan'ın açıklamasından. Arda da zaten Phoenix sevdasını biliyoruz.
<laughs>
Meriç, sen kimi destekliyorsun? Kim şampiyon olur diye sormayayım.
Abi ben e, daha önce de yani hep Yani e, ya bu sene şimdi Oklahoma gerçeği var.
Kim olsun istersin bu sene?
Geçen sene de iyilerdi. Minnesota'ya elenmişlerdi değil mi sanırım? Minnesota'ya mı elendiler geçen sene? Hatırlamıyorum ama.
Denver Denver eledi galiba
Evet, öyle olması lazım.
Aynen.
Minnesota'yı. Mine şey ay, Oklahoma'yı.
Abi benim yine favorim Boston. Ee, çünkü yedi adamla oynuyorlar. altı yedi adam. Bu senenin en fazla üçlük taka, üçlük atan takımı oldu. Golden State'in iki bin yirmi iki bin yirmi birdeki rekorunu geçtiler. Ve yani çok komple bir takım yani. Oklahoma'nın bir level üstü gibi. Daha komple oyuncular var. Hepsi çift yönlü. Hem savunmada hem hücumda çok e, iyi adamları var. Oradaki soru işareti işte Porzingis'in e, playoff boyunca sağlıklı kalıp kalmayacağı. E, Çünkü o oynadığında daha daha da güçlü bir takım oluyorlar. Ona rağmen geçen sene de Porzingis olmadan da adamlar şampiyon oldu ama e, şimdi daha da e, rahat.
Evet. Ama geçen sene Jrue Holiday ve Derrick White çok ekstra oynadı abi.
Ya bu sene ama işte Cleveland da var.
Yani Jrue Holiday defans çok ekstradaydı.
Derrick White abi yani
Derrick White inanılmaz ekstra oynadı yani.
Boston bir yerde eler gibi Cleveland yani.
Ve Jaylen Brown hayatının topu oynadı ya.
dört üç.
Yani Jaylen Brown hiç daha önce böyle top oynamamıştı bir de.
Boston eler abi.
Öyle bir şey var yani. Çok müthiş oynadı.
Abi de Jaylen Brown kasmıyor abi.
Finallerde özellikle.
Dün mesela Washington maçı vardı. Herif ikinci çeyrekte e, on beş sayı attı ve çıktı abi. Zaten otuz beş sayı fark attılar Washington.
Ya abi geçen sene Boston ezdi. Yani ezdi. Hiçbir zaman y- rahat değildi yani.
Geçen sene ezdi.
dört bir abi. Ma- maksimum her takım yani bir mağlubiyet aldı her yani maksimum.
Evet.
Hiç hiç hiçbir takım onları iki kere yenemedi. Finaller dahil.
Yani işte bu şey değil ya. Kolay bir şey değil. Bu sene biraz daha zorlanırlar ama yine de favorim Boston benim ya.
Boston çok saçmalık yani.
Genel olarak
Boston gene dört üç yener. Yani Indiana
Geçen geçen sene tabii bir Dallas vardı. Şimdi onunla konuşmaya gerek yok yani.
o Dallas eledi Oklahoma'yı.
Evet, Dallas eledi Oklahoma'yı yani.
Dallas eledi.
dört iki galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Valla Oklahoma yani final, Batı finali
Ama işte o Dallas bir anda dağıldı.
Ky- Kyrie Irving saçmalamıştı son maçını hatırlıyorum hatta.
yapar.
Köşeden falan filan üçlük faul falan alıyordu. Bayağı iyiydi. Ama işte Dallas gitti şimdi Lakers bence Lakers yine bir şeyler yapacak ama nereye kadar giderler bilmiyorum yani. Hani ben abi bence Lakers bu arada size sorayım. Ne ne, ne düşünüyorsunuz Lakers hakkında?
Abi Lakers bayağı şimdi LeBron da takıma döndü Doncic'le beraber. Austin Reaves'in şeyi arttı.
Austin Reaves saçmalık yani.
Performansı arttı.
Şu an herhalde en iyi üçüncü option N B A'deki.
Bir de ama işte o Mark Williams alamamaları onlar biraz şey oldu. Mark Williams'ı da alsalardı daha da iyi takım olacaklardı ya. Uzunları yok.
Bence özellikle almadılar abi.
Doğru dürüst.
Bence özellikle almadılar. Lakers failed. Şey, Lakers zaten kendisi şey failed yaptı. Charlotte ya da N B A hakkında bir sıkıntı yok. Adamlar teste geçirmedi yani. Bence tutmak istediler Dalton Knecht'i bence.
Bence öyle oldu. Ne, ne oldu?
Bilmiyorum da Lakers yine de yani çok daha iyi takımlar var yani.
Ya da LeBron dedi ben bu adamı istemiyorum dedi abi. Başka bir açıklaması yok yani.
Oyunculara da girmeye başladınız yavaş yavaş.
Evet, geçelim.
Tiyolar sökülmeye başladı.
Evet.
Draft'te geçelim.
Şey yapmadan draft'e geçelim bir an önce. Bence bu arada ben de en keyif aldığım kısmı şu olabilir N B A'in ya, bu playoff play'in bu hafta yani. Normal playoff'tan daha çok keyifli. İyiyim ve e, topu Efe'ye atıyorum. İlk draftında, e, ilk hakkında kimi alıyorsun?
Abi ilk hakkımda kimi alıyorum? Yani almam gereken topçular işte Batı'dan. <laughs> Ya- Yani abi ben kimi alıyorum biliyor musun? İlk topçu. Belki biraz yani iki kişi arasındayım. Ben Anthony Edwards diyorum ya.
Hmm, güzel.
Minnesota'dan Anthony Edwards'a istiyorum yani. Ben
Marki mi?
vermek istemedim abi.
Evet.
Marki değil değil mi? Marki mi?
Efendim abi?
Evet evet. Yani o yirmi ikide.
Evet. yirmi ikide tamam.
Evet.
Tamam. Şimdi kimde?
Şimdi ben de galiba. Ee, ya ben bu ikisinden birini kesin seçersin. O yüzden ilk seçmeyeyim diyordum. Hangisi kalsa öbürüne e, sevinecektim yani kaldığı için. Ee, ama ya ben Curry'i alayım ya.
E, İkinci de Curry'di zaten yani.
Yani
Kö- Kö- Curry'yle. Ama Curry örneğin dün üç sayı attı. Ondan yedi, ben de o yüzden alamadım yani.
o yüzden aldım bu arada. Yani gerçekten abi yani üç attıysa bir dengelemesi lazım. Bir de altmış sallar, bir de altmış beş sallar, bir şeyler yapar yani. Ortalamayı tutturur.
Yapabilir canım. İşte Anthony Edwards de yapabilir o yüzden yani.
Ee, şimdi Arda mı Meriç mi? Lig sıralamasına göre ise Meriç.
Vallahi Efecan benim planlarımı bozdu. Ben de Anthony Edwards'ı düşünüyordum. İlk turdan. Alternatif de çok small forward yani yok. O yüzden e, Tatum'u alıyorum. Biraz alakasız oldu ama planlarım bozuldu.
Tamam.
Tamam abi.
Ben de Markim'i söyleyeyim.
Sen de Marki ile mi başlıyorsun?
Devin Booker.
Ben mesela senin yeri Marki yapmayabilirdim. O yirmi iki adamın hepsi sende zaten
Oo, Devin Booker.
Devin Booker çünkü son hafta kasacak ya.
istediğin zaman.
Yani başka adam yok. Yazık.
Evet,
Oğlan tek başına çabalıyor bir şeyler.
Evet Arda, bir adam daha. Abba. Ha, tersten dönüyor şimdi.
Ben uzun
yüzde yirmi beş altını mı söylüyoruz yoksa karışık mı söyleyeceğiz?
Yok karışık istediğin.
normal.
Ya ben demin dediğim gibi
Tamam.
Ben
mesela Arda Marki söylemeyebilirdi. Çünkü geri kalan on dokuz adam da ondaydı zaten. İstediği zaman seçebilirdi onu.
hmm, evet. Neyse aldık Booker'ı.
Aynen.
Sonra ben Sabonis'i seçeceğim. Uzun aradan çıkarayım. Dört maçı var bu hafta.
Güzel.
Güzel.
Ee,
Meriç.
Meriç değil mi?
ben de ben de e, uzun pozisyonda center olarak Jaren Jackson Junior'ı alıyorum.
mantıklı abi.
Ben de aynı şekilde uzunla devam edeceğim. Rudy Gobert'i alıyorum.
Aha abi iki tane istediğim uzun O zaman abi ben kısaltmak zorundayım yani. Ja Morant
O geldi.
Hmm, Ja Morant oynar mı?
oynar. Oynamak zorunda. Memphis sekizinci.
Evet, bir oyuncu daha Efe.
Bunlar Yahoo Fantasy'deki şeyleri değil mi?
Ba- Bana, bana geri mi geldi?
Aynen. Pozisyonlar Yahoo Fantasy'ye göre.
Abi o zaman S F kaldı değil mi bana?
Yani siz- ay, o sırada gitmek zorunda değilsin.
İstediğin
Ha, yani, hani uzun, uzunlarda düşünüyorum kimler var ki? Anthony Davis,
Anthony Davis şey değil mi ya?
Dallas.
Marquee değil mi? Yok mu listede?
Anthony Edwards var. Anthony Davis göremiyorum ben.
Vallahi yok.
Anthony Davis yok gibi.
Çok düşmüş ya. Yazık. N B A'in en iyi yirmi iki topçusundan bire, bire bile değil.
Ya abi ilk üç aslında fantezi anlamında da adam sağlıklı kalamıyor ki.
Kaç maçları var? üç maçları var bu arada.
Bir şey yok. üç maçında maksimum verim alsınlar abi.
Lakers maçında Lakers maçında şov yapabilir.
Phoenix'e yok. Aynen. Ve Lakers maçı var aynen. Doğru dedim bak.
Ben şimdi normal bizim ligimizde de bende olan ama playoff'ta tam o sırada elendiğim için keyfini çıkartamadım. Gidiyi alıyorum ya aynen. Çok mevkide de oynuyor.
Benim bir hafif sakatlığı var sanki.
Öyle mi? Oynamayabilir.
Ama o oynar yani. Yani belki bir maç falan kaçırır.
Gerçi sal. Yo yani.
Abi geri triple double yani çok iyi.
Rahatlar.
Ya bu arada kimse Jokic'i almadı, inanılır gibi değil. Neyse.
Evet, yok hiç. Niye alınmadı yok hiç?
Kim?
Yok hiç.
Unuttuk herhalde yani.
Üçüncü sıradaydı.
Ya ben gerçi baktım ama yani Anthony Edwards saçmalıyor sonlarda.
Ben Doncic'i seçersiniz diye bekliyordum. Marquee
Biraz fetiş oldu bu bu draft.
Evet.
Güzel gitti yani benim.
Zaten çok
Doncic, evet,
Benim
popüler oldu.
Doncic yok hiç yok.
hoşuma gitti abi. Jokic olmamız çok iyi yani şu anda söyleyeyim.
Güzel işte, daha güzel.
Evet, hile gibi herif abi.
Evet, hile gibi yani, o yüzden iyi oldu. O yüzden çok bir sıkıntı yok gerçekten.
Hatta yok hiç silelim almasın.
alamıyor ki zaten. Marquee haklarımızı doldurduk.
Bir alamadı zaten Marki de o şey.
Hayır, normalde de kimse alamaz.
Ee, shooting guard pozisyonu için e, Shaedon Sharpe'ı alıyorum Portland'dan.
Aa,
Güzel abi. Gayet iyi.
şey yirmi beş altı yani sürpriz alan varsa söylesin de.
Daha ben ben söylemedim. Kimse söylemedi gibi.
Ya benimkiler de hiçbiri değil. Hepsi zaten doksan sekiz falan herhalde. Arda.
O G Anunoby diyeceğim ya herif. Böyle çok saçma bir formda adam yani. Nedense. Çok acayip oynuyor.
Adam saçmalıyor gerçekten.
Ee, o da listemde de vardı.
Yani Hathaway de gelirse Madison Square'a zaten ekstra oynuyor.
Bu Brunson dönecek mi acaba?
Evet.
Ha bak.
Brunson döndü.
Brunson döndü oynadı dün abi.
Hı, evet, doğru oynadı.
Oynadı dün.
Olsun ya.
Tam kim
O G Steal McTeal falan şey yapıyor.
sıra sırada neredeyiz ya, ben kaçırdım biraz. Kim, kim seçiyor şimdi?
Arda bir tane daha seçiyor.
Ha, geri dönüyoruz.
Ben bir tane daha.
Arda seçiyor son arka arkaya tamam.
Aynen.
Şimdi O G'ye ben P F desem bir tane S G alabilirim ya da S F. Ben Austin Reaves diyeceğim ya.
Of ya.
White Chuck.
Helal sana. Benim top çok istiyordum.
Adam formda gerçekten.
Çok istiyordum. Helal sana.
Sistemde vardı.
Hem Lakers'ta şey e, dört maçı olması lazım. Bir daha bakayım.
Güzel. Çok iyi. Çok iyi yani. O zaman Meriç sende.
Evet abi dört maçı var.
Yok, Emir'de miyiz?
Ben
Meriç'te miyiz?
Meriç'te Meriç'te.
ee, ben ee, power forward olarak Pascal Siakam'ı alıyorum.
Güzel.
Hmm.
Indiana zaten e, geçenlerde son iki dakika top kullanmadı ve yüz altmış sayıdalardı.
Çok formda.
Değişik bir hücum artık bokunu <laughs> çıkardılar yani.
Çok formda.
iki yüz sayı falan atacak potansiyel.
E, Ha- Ha- Haliburton da bayağı formda.
Hepsi abi on kişi falan çift haneli sayı atıyor.
Obi Top saçmalıyor yani. Toppin saçmalıyor yani. Nembhard ha, hepsi çok formda gerçekten ya. Hepsi
Orada da koç farkı var abi. Rick Carlisle bence N B A'nin en iyi koçu. Tecrübe abidesi.
hastasıyız. Severiz abi. Dallas'ı nereden nerelere getirdi koçum ya.
Dallas'ı şampiyon yaptı.
Indiana'yı şampiyon yapabilir bak. Yapacak adam varsa abi o yani.
Indiana playoff'larda zorlayacak.
Vallahi Indiana iyi takım yani. Boş değiller.
Yap, yapacak adam varsa o, başka yani yok gerçekten.
Cleveland'da elerse şaşırmam yani mesela.
Abi şu an, şu anda en formda takım olabilir ligde yani.
Evet.
İnanılmaz oynuyorlar.
Evet, sıra bende değil mi?
Emir sendeyiz.
Bende. Ben sürpriz isim olarak yüzde on sekiz şu anda liglerde mevcut. Ty Jerome.
Oo, Emir'e bak.
O hafta süre alabilir.
Çok güveniyordum. Abi beş maç falan kaçırmış.
Bu
Herkes playoff'ta salmış herhalde. Ben öyle düşündüm yani yüzde yirmi beşin altında olmasını genel sezon istatistiklerine bakınca.
evet. Güzel.
Efe sende.
Bende miyiz? Abi o zaman bende ne var? Morant var, Edwards var, Anthony Davis var. P F ve P F kaldı bana.
De kaç altıydı? yirmi beş mi?
yirmi beş.
Abi P F'ye şey yaz, Banchero yaz Orlando Magic'ten. P F'yi onu alalım.
Banchero.
S F bu önemli. S F kimi seçeceğiz?
Yani Edwards'ı almadı mı S F için? O shooting guard olarak mı?
S G S G kullanıyorum. yüzde yirmi beş altı. Abi o zaman Portland'dan Delano Banton.
O da Avdija out diye oynuyordu ama yine de oynuyor yani.
Kimdi bir daha söyle.
Vallahi Avdi'ye oynamayabilir. Adamların sezonu bitti. Ne yapalım? Körlemesine ateş ettik işte. yüzde yirmi beş altı ne abi?
Ee, ben son adamımı söylüyorum o zaman.
Evet.
Değil mi? Yanlış saymıyorum.
yüzde yirmi beş altı mı?
bir, iki, üç, dört.
Yok, onu Ty Jerome aldı.
Yok. Ty Jerome'du benim yüzde yirmi beş altı.
Ha, tamam.
Ee, Ya zor günde oynar. Kawhi Leonard'ı alacağım ya. Yok değil mi lan listede?
Oo, ben baktım ona.
Kawhi Leonard yirmi beş
dört maçı var. Kawhi Leonard
Dört maçı var.
altı mı?
dört maçı var ama biri back to back işte. O back to back'te birini
yüzde yirmi beş altı
Abi en
oturabilir.
mı?
son...
Hayır hayır değil abi.
Hayır hayır. Benim yüzde yirmi beş altım Ty Jerome'du. Evet ama en son back to back'i falan oynamış. Clippers'ın durumu sıkıntı olduğu için onu zorla oynatıyorlar.
Hmm, evet oynayabilir.
Ya süre kısıtlamasıyla oynuyormuş ama olsun artık.
Güzel abi.
Oynadığı kadar yeter bize.
Ee, ben yüzde yirmi beş altı olarak Charlotte'un yeni popüler point guard'ı K J Simpson.
E Meriç. K J K J Sims.
Evet.
İş yapar.
Charlotte artık zaten e, yani bence ligden kaldırılsın yani. İğrenç bir takım.
İğrenç bir takım. Yıllardır abi bir bir playoff zorlayamadılar ya.
Böyle adamlar oynuyor.
Ayıptır, günahtır, o kadar pickler var. İşte Michael Jordan bro.
Yani o yüzden böyle adamlar K J Simpson kimdir, neyin nesidir bilmiyorum ama iyi oynuyor.
Oyunculara kıyılmaz.
Süre alıyor.
El Lamelo çünkü bıraktı sezonu. Saldı sezonu. Oynatmıyorlar onu artık.
Evet.
Miles Bridges de falan o da saldı sanırım.
Abi o oynasan olur olmasan olur. Karısını dövüyor herif ya.
Allah.
O adamın N B A'de işi yok zaten.
<laughs> Şiddete karşıyız kadına.
Abi bildiğin karıyı kaldırıp şey masaya falan vurmuş falan. Uç.
Abi evet o da nasıl kaç maç ceza almıştı o ya?
Bu arada Miles
Bayağı aldı da.
Bir sezon bir sezon galiba oynatmadılar dava davası.
Bridges, Miles Bridges oynuyor mu?
Kim?
Miles Bridges oynuyor mu şu anda New York'ta?
New York'ta oynuyor tabii.
Oynuyordu abi en son. Oynuyordu yani benim hatırladığım kadarıyla öyle
O adam hiç maç kaçırmıyor zaten.
Kardeşi gibi olamadı.
ona karıştı ki oğlum.
Değil mi?
Değil.
Mikal Bridges'ten Miles'tan kardeş mi sanıyordun?
Değil mi?
Değil abi, alakaları yok.
Harbi mi diyorsun?
<laughs>
Ama onlar aynı sene girmedi mi ya? Ben öyle hatırlıyorum.
Olabilir.
Miles Bridges Michigan'dan geliyor. Michigan State'te oynadı. Mikal Villanova Philadelphia'lı.
Olabilir yani. Ayrı kolejlere gitmişlerdir. Ben kardeş sanıyordum.
Yok. Alakaları da yok abi, farklı.
Allah Allah.
Neyse, son adamı söyleyeyim.
Şey gibi oldu.
Evet Arda, son adamını söyle.
Klay Thompson'ın şeyi bilmemesi gibi.
Max Christie, Doug Christie'nin oğlu sanıyor.
<laughs> Neyse.
Yüzde kaç bu adam?
Clutch Gene.
Yüzde dört.
Kim o?
Lonnie Walker.
Bu Lonnie Walker.
Ha, Brook Philadelphia.
Euro Ligi fethetti geldi.
Lonnie Walker. Philadelphia'nın dört maçı var. Philadelphia'nın hiçbir amacı yok. Ve benim adam vardı. Justin Edwards. O da sakatlandı.
Şey değil mi? Neydi? Lonnie Walker the third,
Oynar ya Lonnie Walker.
Aklıma geldi. Keşke Quentin Grimes'ı alsaydım.
the fourth mı öyle bir şey değil mi?
yüzde altmış sekiz o ama.
Quentin Grimes. Ha, evet. Ya evet olabilirdi o da. Ricky Council dört var.
O kim abi yani mesela? Ricky Council dört.
Lonnie Walker. Bir de şeyi düşündüm ama ya kimi alacaktım?
Be- Bir tane adam var örneğin. Bence çok iyi getirecek.
Ty
Onu
Bobby Portis geri dönüyor.
Jerome'u Ty Jerome'u siz alsaydınız ben Lonnie Walker'ı alacaktım. O da olmazsa Thybulle sıkacaktım. Yapacak bir şey yoktu.
Thybulle. <laughs> Steal kovalayacaktım.
Aynen aynen. Sırf steal. Abi zaten altı tane kategoride şey yapacağız.
Bu arada şey de alınabilirdi. Tam yüzde yirmi beşteymiş herif. Washington'daki Bob Carrington var ya çaylak.
Bob Carrington.
Bir de sen bitirdin mi şu an?
O da bitirdim.
Herkesin kadrosu tamamlandı mı?
Herkes tamamladım ben.
Herkesin kadrosu tamamlandı.
Abi Antonio Reeves vardı ya New Orleans'tan.
İsterseniz.
Keyfim kaçtı. Abi saçma şey bakın herif iyi topçu.
O zaman herkes saysın.
Evet, herkes bir listeyi şeyini saysın. İstersen ben başlayayım. Şöyle point guard'da Curry, shooting guard'da Ty Jerome, small forward Josh Giddey, power forward Kawhi Leonard, center'da Rudy Gobert.
Can abi.
Birinci olamaz.
<laughs>
İddialıyım. Çok iddialıyım. Bir kere üçlükler tamam. Curry'i aldık. Kafam rahat. Bilmiyorum sizde üçlük sallayan başka kimseler var mı da. Ben
Ben üçlüyü direkt verdim. Ben üçlü kovalamıyorum yani.
Evet, evet, senin takım nasıl Efe?
Abi benimki ben direkt sayıdır. Sayı yani. Sayıyı bir de bl- blok top çalma üzerine biraz oldu ama. İşte Ja Morant abi. Point guard'da. Shooting guard'da e, Edwards Minnesota'lı. Delano Banton geliyor small forward. Portland'lı. Power forward Banchero on sekiz rebound oldu en son. Öyle bir rebound bekliyoruz. Abi center'da Anthony Davis.
Güzel.
Meriç?
Abi güzel <laughs> kadro yani.
Benim e,
Bakalım, evet güzel bir draft oldu.
center'da Jaren Jackson Junior, Power forward Siakam, small forward Jayson Tatum, shooting guard Shaedon Sharpe ve point guard takımın bel kemiği K J Simpson.
Bu da bu da çok iyi.
Kadro.
Bu, bu da güzel kadro.
Bir benim kadromu beğenmedin? Çok ayıp ya. Neyse göreceğiz, göreceğiz.
Abi seni kadro seni, seni kadroyu dur tekrar yorumlarız ya dur bro.
Aynen haftaya göreceğiz bunların hepsini.
<laughs> Aynen.
Arda senden de alalım kadroyu son.
Ama ben de point guard'da Devin Booker, shooting guard White Chocolate Reaves, Austin Reaves, small forward S G S F diye geçiyor. Lonnie Walker dört, F, O G Anunoby ve pivot da Sabonis.
Bu da çok iyi.
Güzel kadro.
Bu da çok iyi kadro.
Güzel.
Yani all around bir
Yani
Top
kadro.
maç yapsalar ne olur acaba?
çalma bloğu ben zorlarım diyordum.
Dörtlü.
Sabonis'le O G'yi Arda direkt kapatmış o, o- onları yani.
yirmiye ulaşan maç yapsın bu takımlar arasında.
Evet ya bir, bir galiba Emir'in kadro tırt.
<laughs>
<laughs> Bakıyorum. Baktınız mı herkesin kaç maçı var?
Ben
<laughs> Yok be bro uğraşıyorum ya.
ben ben dediğim gibi ben şey Messi gibi konuşmuyorum. Sadece istatistiklerim
<laughs>
Aynen. O, oy, oy-
konuşacak.
Oynama bakıyor.
oyuncularım konuşacak benim yerime.
Aynen.
Anthony Edwards.
Güzel, ben memnunum.
Anthony Edwards'tan çok şeyler bekliyorum abi yani onu söyleyeyim. Ekstra top çalma, ekstra rebound, ekstra asist hepsini bekliyorum bu hafta ondan.
Anthony Edwards beast. Çok değişik bir topçu ya.
elli sayı bekliyorum böyle, altmış sayı bekliyorum anladın mı?
Bir elli atabilir bu hafta.
Öyle bir şeyler yapıp kapatsın.
Güzel. Artık bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz.
Draftımızı bu şekilde yaptık. yüzde yirmi beş altı picklerimizi, sürpriz olabilecek isimleri burada, e, bahsettik. Eğer Fantasy N B A ligi devam eden, finale kalan, e, bildiğim kadarıyla yalnızca finale kalmış ve buna göre ayarlanmış ligler olabiliyor. Varsa bunlardan değerlendirebilir. Bol şans diliyoruz herkese. E, haftaya da takımın nasıl diğer takımları paspas ettiğini seyretmek için burada gelin değerlendirelim istatistikleri. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.